Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, NATO restinin ardından Rusya'dan Türkiye'ye çok büyük destek geldi. Türkiye'nin Suriye'ye askeri operasyon düzenleyeceği konuşulduğu bu günlerde Moskova Ankara'ya yeşil ışık yaktı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlama çabalarına karşı Amerika'nın Suriye'nin kuzeyindeki faaliyetlerine işaret ederek Türkiye'nin bölgede onlara kayıtsız kalmayacağını söyleyerek sınırında oluşturacağı güvenli hat için Türkiye'nin oraları vurması gerekiyor ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine askeri müdahale sinyaline Şam'da asker bulunduran Rusya'dan yeşil ışık geldi. Rus yayın kuruluşu Rusya Today'in Arapça kanalına açıklamalarda bulunan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ezber bozdu. Rusya'nın Suriye'de bulunma nedenini Beşar Esed'le yapılan ikili anlaşmalara bağlayan Lavrov, biz Suriye'de ülkenin devlet başkanının ve meşru hükümetinin talebi üzerine bulunuyoruz. Buna devam edeceğiz ve Suriye yönetiminin Suriye topraklarının tamamını geri alma çabalarına destek olacağız dedi. Türkiye'nin bölgede yeni bir operasyon düzenleyeceği iddialarına da değinen Lavrov, Ankara'nın bölgede olanlara kayıtsız kalmayacağını söyledi. Lavrov, Rusya'nın Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlama çabalarına karşı Amerika'nın Suriye'nin kuzeyindeki faaliyetlerini işaret ederek hala kimsenin oraya çağırmadığı ülkelerin ordu birlikleri var orada. Amerikan askerleri hala Fırat Nehri'nin doğu yakasının büyük bölümünü işgal ediyor. Orada sözde devlet kurmaya çalışıyorlar, bölünmeyi destekliyorlar ve bölgedeki Iraklı Kürtlerin bir kısmının duygularını kullanıyorlar. Bu şekilde Iraklı ve Suriyeli Kürtleri birleştiren yapıda sorunlara yol açıyorlar. Türkiye tabii bunlara kayıtsız kalamaz. Bu sorunların Suriye'nin bağımsızlık ve toprak bütünlüğüne saygı çerçevesinde çözülmesini istiyoruz. Kürtlerle de görüşüyoruz. Onları Amerika'nın bir vaatte bulunup nasıl yerine getirmediğini daha dikkatle görmeye davet ediyoruz. Uluslararası meşruiyeti bir kenara bırakın, pragmatik temellere göre de Şam'la ciddi bir diyaloğa girmek ve birlik içinde bir devlette yaşamı düzenlemek için anlaşma yapmak en iyisi ifadelerini kullandı.